Herkese merhabalar. Bugün de sizlere U S B Type-C dönüştürücü bunun kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Hadi başlayalım. Bix H D M I çok girişli adaptör. Günlük yaşamda Apple ürünlerimizi televizyona bağlantı yapmak istediğimizde bu ürün hızlı bir şekilde bizim imdadımıza yetişiyor. Ve ürünün özelliklerinden bahsedecek olursak ilk olarak H D M I çıkışlı ürün, e, ikinci olarak da U S B üç nokta sıfır ve U S B Type-C girişi bulunmakta. Şimdi buradan normal bilgisayara bağlayabiliyoruz. Buradan televizyona bağlayabiliyoruz. H D M I girişi var. Buradan da ürünü şarj edebiliyoruz. Kullanımı günlük yaşamda gerçekten çok işimize yarayacak ve hızlı bir şekilde Apple ürünlerini kullanmamızı sağlıyor bu ürün. Zaten burada da gözüktüğü gibi U S B Type-C dört K H D M I Multiport adaptör üç portlu. Bu arada üç portun olması bizim günlük yaşamda ürünü daha hızlı kullanmamıza imkan sağlıyor. Type-C çok girişli, H D M I çok girişli adaptörümüz Type-C girişine sahip olan MacBook veya başka bilgisayarınıza bir H D M I monitöre veya projektör ekranına bağlanmanızı sağlıyor. Ayrıca standart bir U S B cihazını ve bir U S B C şarj kablosuna da bağlayabiliyoruz. Ürünün tabii ki bu özelliği benim en çok hoşuma giden özellikti. Bu arada ürünü internetten sipariş ettim. yüz doksan dokuz T L bir satış fiyatı bulunmakta. Bu arada kare kodu orijinal hologramı sorgulayabiliyorsunuz buradan. Gerçekten ürünün çıkışı evrensel bir şekilde ürünü dünya genelinde rahatlıkla kullanılabiliyor. Gerçekten şu an piyasadaki diğer ürünlere göre, çünkü marka marka ürünler olduğu için fiyat performanslarına göre bakıldığında tabi bazılarının mesela şöyle H D M I girişi mesela altın dişli. Altın olarak söyleniyor. Tabi bunların fiyatları dört yüz doksan dokuz lira beş yüz T L arasında değişiyor. beş yüz yedi yüz T L'ye kadar bile satılan ürünler var. Ama ürün gerçekten sağlam, şık, hızlı bir şekilde benim iletişim kurmamı sağlıyor. Özellikle MacBook Pro'mu mesela onu takmak istediğimde mesela onun girişleri Type-C girişli olduğu için ürünü hızlı bir şekilde takıp rahat bir şekilde kullanıyorum. Çünkü bu ürünlerden alacaksanız böyle aparatlar gerçekten sizin imdadınıza yetişiyor.
Olduğumuz ürün bize günlük yaşamda nasıl bir kolaylık sağlıyor onu söyleyeyim. Hemen Air, Apple Air'imizi şöyle kenara alalım. Şimdi bu ürüne gerek mouse gerek klavye takma durumunda bu ürünü, örnek veriyorum mouse'un kablosunu, kablolu bir mouse'unuz var. Buraya taktığınızda, örnek veriyorum elimizde şu an kablosuz bir mouse aparatı var. Bu aparatı buraya taktığımızda sonuçta biz mouse kullanmak istiyoruz. Aparatı buraya taktık. Bunun girişine sonuçta mouse'u kullanma durumumuz var. İster buraya takın, ister hemen şuradan kenardan göstereyim. Çünkü bu üründen almak isteyenler varsa e, burada göstermiş olduğum gibi yaparsanız size çok faydası olacaktır. Ürünü burada bu şekilde taktığımızda şu an kablosuz mouse'u rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ama bunu yapmayıp, bunu yapmayıp tabii bunun daha da bir pratiği var. Sonuçta siz sadece kablosuz mouse dışında bir de ekstradan klavye kullanmak istiyorsunuz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın böyle bir aparatımız da elimizde mevcut. Bu aparata da şöyle bunu taktığımızda şimdi biz buradan sadece kablosuz mouse'umuzu kullanabiliyoruz. Peki ben klavyede takmak istiyorum. İşte klavyede imdadınıza bu yetişiyor. Bu ürün sayesinde siz hem mouse hem de klavye takıp iki ürünü birden rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu ürünü buraya taktığınızda, biz bu ürünü buraya taktık. Ben televizyona bağlanmak istiyorum. Sonuçta herkeste Apple marka televizyon yok. Farklı farklı Android marka telefonlar, televiz-, e, telefonlar dışında televizyonlarda olabilir. Onu da ekstradan size belirteyim. Telefonlar dışında televizyonlara bağlantı yapma durumunda tabii telefonu da bağlayabiliyoruz ama televizyon bağlantısı durumunda buradaki H D M I bağlantı aparatı sayesinde Apple MacBook ürününüzü artık dev ekranlarda, televizyonlarda izlemek mümkün. Bu ürünü kullanıyorsak tabii böyle bir aparat bizim gerçekten çok işimize yarıyor. Bu üründen almak isteyenler, ürünle alakalı sorun yaşayanlar, herhangi bir yazılıma, herhangi bir yüklemeye ihtiyaç yok. Bununla alakalı en güncel sorularını videoların altına hızlı bir şekilde yazın. Bizler hızlı bir şekilde yardımcı olmaya ve cevapları hızlı bir şekilde vermeye özen gösteriyoruz. Yani bu ürün de tabii ki güzel bir ürün. Sonuçta böyle bir Apple ürünü kullanıyorsunuz. Normal mesela girişlere baktığımızda Type-C girişleri bulunmakta. Normal mesela Samsung U S B, micro U S B şarj aletlerinin U S B kablolarını buraya takma durumunda ne oluyor? Takılmıyor. Veyahut da buna mouse takmanız durumunda takamıyorsunuz. Klavye takamıyorsunuz. Ama bu aparatlar yardımıyla işleminizi hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz.
Değerli takipçilerim, bugün de sizlere Bix Multiport Adaptör dört K Full H D aparatımızdan bahsettik. Bu üründen almak isteyenler varsa tabii ki gerek internette gerek teknoloji mağazalarında araştırma yapabilirsiniz. Bugün de sizlere multiport çoklu üç portlu adaptörün incelemesini yaptık. Bu üründen almak isteyenler veyahut da kafasına takılan sorular varsa videoların altına hızlı bir şekilde sorularınızı yazın. Bizler hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Bu ürün dışında farklı markalarda alabilirsiniz ama bu ürünün şöyle bir kötü yanını söyleyeyim. Bu ürünü taktığınızda kablonuz mouse'u e, biraz mesafe uzaklaştığında e, takılmalar oluyor. Onu size ekstradan belirteyim. Çünkü o kadar verimli bir gücü yok. Mouse'u örnek veriyorum, dizüstü bilgisayarı buraya bıraktınız. MacBook'unuz burada mesela. Siz biraz daha ileri gittiniz. Tabi biraz kasılmalar oluyor. Onları ekstradan belirttim. Çünkü ürünün olumlu ve olumsuz yönlerini bu üründen almak isteyenler merak ediyor. Biz de videomuzda elimizden geldiğince yardımcı olmaya özen gösteriyoruz. Kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilir ve en güncel akıllı cep telefonları, bilgisayarlar, yazılımsal, donanımsal tüm soruları videoların altına yazın. Hızlı bir şekilde cevap veriyoruz. Şimdilik hoşça kalın.